Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha birlikteyiz. Bu videoda başlığından da anlayacağınız gibi şanzıman nedir, şanzıman türleri nelerdir, bunları kısaca anlatmaya çalışacağım. Haydi başlayalım. Şanzıman güç aktarma ünitesidir. Motorun verimli kullanılabilmesi için aracımız bir şanzımana ihtiyaç duyar. Dişli aralıklarıyla kaldıraç sistemi teorisini kullanarak aracımızın lastiklere güç iletmesini sağlar. Aracımız kalkaçta yüksek torka ihtiyaç duyar. Çünkü durağan cisimlerin hareketsizlik ilkesi nedeniyle bir cisim hareket ettirmeye zorladığınızda buna karşı bir direnç gösterir. Bu nedenle aracınızda yine hareket ettirmek istediğinizde, ilk hareketi vermek istediğinizde direnç göstereceği için yoğunlukla torka ihtiyaç duyar. Motorunuzun tork üretmesi gerekir. Burada atıyorum 9000 devirde çalışan bir motoru direkt lastiklere bağlarsanız hızdan kaybedersiniz. Hızlı gitmesini istediğinizde de aracınızı kaldırmakta zorlanırsınız. Bu nedenle çeşitli vites seçenekleri konularak ilk viteslerde tork yüksek tutulur, hız düşüktür. Daha sonra siz vitesleri değiştirdikçe aracınızın da ivmesini kullanarak motorunuz daha üst devirlerde tekerleklerinizi döndürür. Bu işi, yani bu dişli geçişlerini sağlayan şanzımandır. Vites kutusu dediğimiz aktarma organıdır. Aktarma organlarından birisidir şanzıman. Peki ne tür şanzımanlar var? İlk olarak bahsedeceğimiz şanzıman normal hepimizin bildiği manuel şanzıman. Bir debriyaj seti ile beraber normal viteslerin sıralı olarak dizildiği bir sistemdir. Vites kolu yardımıyla giriş çıkış dişlerini değiştirerek vites değiştirirsiniz. Debriyaj motorunuzun böyle iki plaka düşünün birbirine sürten. Debriyaja bastığınız zaman bu plakaları ayırır. Nedeni şudur. Motorunuzun dönen devri tekerlek devrinizle eşit değildir. Yani bu duruyor, bu hareket ediyor rolantide. Gaza basıyorsunuz, daha hızlı dönüyor. Bunları yavaş yavaş debriyajı bıraktığınızda birbirlerine sürterek yavaş yavaş aynı devire gelirler. Aynı devir yakalandığında bir üst devire geçmeniz gerekir. Yine debriyaja basarsınız. Buradaki hız buradaki hıza yine eşit olmayacak. Çünkü siz bir üst vitese geçtiğiniz zaman burada biraz daha yavaş dönme olacak. Yine yavaş yavaş debriyajı bıraktığınızda bu ikisinin arasındaki sürtünme eşit olduğunda aynı devirde dönmeye başlayacaklar. Debriyajda baskı balata dediğimiz sistem bu işe yarar. Vites geçişlerini nasıl sağlarız? Bir mil üzerine dizilen iki sıra vites var. Bir de alt tarafta var.
Giriş mili var. Alt tarafta da çıkış mili var. Aradaki bir parça, senkromenç dediğimiz bir parça bu dişliyle diğer dişli arasına oturur ve bu oturmanın neticesinde iki dişliyi beraber döndürmeye başlar. Giriş ve çıkış dişlilerini. Senkromenç geçişleriyle hani o bire taktığınızda aslında siz senkromençi yitersiniz. Birinci vitese oturturursunuz. Daha sonra geriye çektiğinizde yine birinci vitesin dişlisinden tak öndeki ikinci vitesin dişlisine 3, 4, 5 diye sırayla gider. Senkromençle sağlanır. Bunun da uçları biraz sivridir ve bu sivri olan yerler kamların ucuna geldiğinde yakalar. Debriyaja tam basmanın gerekliliği budur. Senkromençler birbirine sürterek aşınmasın. Aşınmayı arttırmayalım diye. Ya da hani ileriye doğru giderken aracınız tam durmadan geri vitese attığınızda o bir cart sesi gelir. O cart sesinin sebebi geri vites dişlisinde senkromençin olmamasındandır. O yüzden aracınız tam durmadan geri vitese atmayın. Sıralı manuel şanzıman bu şekilde. Normal otomatik şanzımanlar var. Burada biraz önce anlattığımız baskı balata sistemi yok ve geri kalan sistem tamamen bu senkromençler, vites geçişleri tamamen normal manuel şanzımanla aynı. Burada sıvı debriyaj sistemi kullanılır. Karşılıklı iki dönen türbin, bunların kanatları birbirine böyle tam açılı denk gelecek şekildedir. Yani şu şekildedir. Bu dönen taraf içerideki yağ ile dolu taraf bir taraf dönerken ister istemez içeride bir girdap etkisi oluşturur ve bu karşıdaki türbinlere çarpar. Yani şanzımana bağlı olan türbinlere çarpar ve bu türbinleri de döndürmek için zorlar. Düşük devirlerde frene bastığınızda otomatik vites araçlarda bilirsiniz araç gitmez vitesteyken. Ayağınızı kaldırdığınız anda siz lastiklerle tuttuğunuz için, frenle tuttuğunuz için aracı bu türbinlerin dönmesini engellersiniz. Ayağınızı frenden kaldırdığınız anda bu tutma eylemini bıraktığı için gelen yağ bunu da aynı yönde çevirir. Bu iki vitesin dönüş oranı birbirine eşitlendiğinde otomatik mekanik bir sistem tarafından bu durum fark edilir. Diğer vitese geçilir, bir üst vitese geçilir. Bunun tam tersi durma esnasında da böyledir. Frene bastığınızda bu taraf yavaşlayıp motoru da yavaşlatacağı için sistem aracınızın yavaşladığını bilir, vites küçültür. DSG şanzımanlarda ise durum biraz daha farklı. Yağlı kavramalarda ortalama güç kaybı %15'tir. Yani motorunuzun gücünün %85'ini, 80 ila 85'ini, hatta bazı yeni şanzımanlarda %90'a kadar çıktı bu oran. Yani 100 beygirlik bir motorunuz varsa bunun 90 beygirini Lastiklere iletebilirsiniz maksimum. Kalan aradaki 10 beygir de o işte içerideki yağın sirkülasyonundan kaynaklanan bir kayıp oluşur. Bu kayıp çok küçük gibi dursa da aslında 10 beygir, 100 beygirlik bir motor için 10 beygir önemli. Yani biz bunu işte biliyorsunuz yazılımla ya da işte turbo büyüterek falan bir 10 beygir, 15 beygir falan koyabiliyoruz ya da egzoz sistemlerini değiştirerek. Buradaki kaybı önlemek için, hızlı vites geçişini sağlamak için bir teknoloji geliştirildi. Bunun adına da çift kavramalı sistem denildi. Aynı biraz önceki anlattığım baskı balatadan 2 adet var ve 2 adet giriş mili var. Bu 2 adet kavrama birinci vitese geçtiğinde araba birinci vitesteyken ikinci vitesin kavraması, vitesi hazır. Sadece kavrama iki taraflı gibi düşünün. Yani bu tarafta buradaki kavramaya değiyor giriş mili. Burada birinci vitesi çevirirken bu tarafta ikinci vites hazır. Sadece bu kavramanın bu tarafa yapışması gerekiyor. Bu kavrama bu tarafa yapışıp ikinci vitesi döndürdüğünde üçüncü vites konumu bu tarafta hazır. Yani iki adet şanzıman var diye düşünelim. 1, 3, 5, 2, 4, 6. vitesler. Genelde 6 vites kullanılıyor. Olan 2 adet şanzıman ve 2 adet kavrama var. Bu neyi sağlıyor? 0.2 milisaniye gibi çok böyle hızlı vites geçişi sağlıyor. Hani sizin o gibi ivmelenmeyi hissetmemenizi ve sürekli artan bir doğruyla aracınızın hızlanmasını, ivmelenmesini sağlıyor. İkinci bir özelliği de çok fazla vites kullandığınız için çok düşük motor, çok düşük beygir üreten motorlardan çok daha iyi performans alabiliyorsunuz. Yağlı şanzımana göre çok daha verimli olduğu için lastiklere gücü tam iletiyorsunuz. Yani hiç kayıp olmadan iletiyorsunuz. Bu tarz artıları nedeniyle mesela 7 ileri vitesler çıktı. Bunun sebebi de DSG şanzımanlar. Çünkü hani biliyorsunuz 1.4 motorlar biraz daha teknoloji ve bu sıkıştırma oranlarının artması, yakıt sistemlerinin, motor teknolojilerinin gelişmesi küçük hacimli motorlarda yüksek verim almaya neden oldu. Bunun yanı sıra şanzıman teknolojisinin de gelişmesiyle yani daha güçlü motorlar, daha hızlı ve seri şanzımanlar daha az yakıtla daha uzun mesafe yol gitmemizi ve daha performanslı araçlara sahip olmamızı sağladı. DSG sistemi. Daha doğrusu DSG diye adlandırmayalım. Neden? Çift kavramalı sistem demek daha mantıklı. DSG Volkswagen'in verdiği isim. İşte Renault'da EDC, Ford'da PowerShift isimleri değişebiliyor. Kısacası çift kavramalı debriyaj sistemi. Çift kavramalı şanzıman sistemi. CVT şanzıman var.
Lexus gibi çok büyük araçlarda da kullanılıyor. Ama daha çok küçük Japon arabalarında kullanılan bir sistem CVT şanzıman. Tamamen iki çarkın bir kayışı döndürmesi üzerine kurulu. Ama normal kayışlar değil bunlar. Normal kasnaklar değil bunlar. Konik şeklinde kasnaklar. Karşılıklı duruyorlar. Bir taraftaki küçük olan kasnakla başlayıp diğer tarafı büyük olan kasnakla başlıyor. Yani giriş mili küçük, çıkış mili büyük. Bu ne? Buradaki tork daha kuvvetli olduğu için burayı daha çabuk çeviriyor. Daha rahat çeviriyor ama buradaki 5 tur buradaki bir tura denk geliyor. Bu yüzden lastikler daha yavaş dönse de daha kuvvetli. Hani yoldan kayıp, güçten kazanç. Daha sonra bu taraftaki kasnağın açısı büyürken, çapı büyürken bu taraftaki kasnağın çapı küçülüyor. Bisikletleriniz gibi düşünün. 18 vitesli bisikletlerde nedir? Öndeki büyük dişli, arkadaki büyükten küçüğe doğru dişlileri tık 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 sıralayarak vites yükseltir. Bu da buradaki işte atılan bir turun burada bir tura denk gelirken burada atılan bir turun en küçük dişliye geçtiğinizde 5 tura 6 tura falan denk gelmesini sağlayarak daha fazla hızlanmanıza neden oluyor. İşte bu sistem sayesinde aslında bir vites geçişi olmadan sadece kasnakların boyunu büyütüp küçülterek vites oranı sağlanıyor. Dediğim gibi küçük araçlarda kullanılıyor. Genelde motosiklet şanzımanı olarak bilinir. Motosikletlerde ağırlıklı olarak kullanılır ama büyük araçlarda da kullanılıyor CVT şanzıman. En çok sevdiğim şanzımanı sona bıraktım dedim. Aslında bu şanzımanın adı tork konvertörü. Mercedes, BMW, Audi gibi araç üreticileri tork konvertörünü kullanıyorlar. Tork konvertörü çok değişik bir yapı. Gezegen dişlinin etrafında dönen güneş dişliler mantığıyla çalışıyor. Gezegen dişliyi durdurup etrafındakini döndürdüğünüzde bir ayrı güç elde ediyorsunuz. Güneş dişlilerini döndürüp gezegeni durdurduğunuzda ayrı bir güç elde ediyorsunuz. Değişik grafiklerle, varyasyonlarla iç içe geçmiş 4 ya da 3 vitesle tork konversörü işte klipsler yardımıyla sıkıp bırakarak değişik vites oranları elde ediyor. Bu tanklarda kullanılan bir sistemin otomotiv sektörüne uyarlanması. Bu neyi sağlıyor? Tork konvertörü dişler arasında bir geçiş, senkromenç falan tarzı oynar parçalar olmadığı için sorun çıkaran şanzımanlar değil. Ayrıca vites geçişlerini haldır haldır hissetmiyorsunuz. Tabii normal yağlı bir şanzıman kullanıyor. Kavrama yağlı kavrama. Vites geçişleri sadece balataların sıkıştırılıp bırakılmasıyla sağlanıyor. Bu nedenle daha akıcı, daha seri, daha hızlı bir vites geçişi ve sürekliliği sağlayabiliyorsunuz. Hani DSG'deki bu ivmenin tork konvertöründe daha düz olduğunu görüyorsunuz.
Aslında bu ivmelenmenin en güzel örneği CVT şanzımanlardır. Yani onlarda hiç vites geçişini hissetmezsiniz çünkü vites geçişi diye bir durum yok. Tabi oradaki oynar parçanın, o dönen kasnağın etrafında dönen kayışın metal materyaller kullanılarak yapılıyor. Bu da çabuk eskimesine ve değişmesinin de zorluğundan dolayı çok fazla tercih edilmeyen, çok güç isteyen otomobiller gibi güçlü motor kullanılan otomobillerde pek kullanılmıyor. Ama tercih eden firmalarda var. Bu tork konvertöründe daha güzel ve seri sağlanabiliyor. Mesela Mercedes'in G7 şanzımanı bir tork konvertörüdür. Yine dediğim gibi BMW'de var. Ortada bir güneş dişlisi var. Etrafında da gezegen dişlileri var. Genelde üçlü kullanılıyor. En üstte de bir bunları çevreleyen büyük bir dişlisi var. Büyük dişliyi çevirdiğinizde ortadaki gezegen dişlilerin oranına göre güneş dişlisini çeviriyor. Böylelikle bir devir elde edilmiş oluyor. Ya da gezegen dişlilerini durdurduğunuzda birebir dönüşünü ortadaki güneş dişlisine aktardığı için direkt bir devir elde edilerek başka bir devir elde edildiği için böylece de bir devir elde edilmiş oluyor. Yani birkaç farklı varyasyonla ortadaki dişliyi durduralım, gezegen dişlileri durduralım ve bunların birbirlerine bağlanarak oluşturulduğu bir komple bir sistem var. Ve bu sistemin çok farklı varyasyonlarla çok farklı torklar üretebildiğini ve bu üreten farklı tork ve hız devirlerine göre de birinci vites, ikinci vites, üçüncü vites diye ayrıldığını biliyoruz. Genelde dörtlü ya da üçlü olarak kullanılıyor. Daha fazla da var. G7'de bildiğim kadarıyla beşli bir sistemin birbirine entegresi sonucunda ortaya çıkıyor G7 şanzıman. Muazzam böyle teknolojik ve çok böyle insanın gerçekten güzel düşünülmüş dediği bir sistem tork konvertörü. Şanzıman tipini anlayıp kavrayarak tamir eden çok fazla insan olmadığı için bu tarz araçları, bu tarz şanzımanları kullanılan araçları tamir eden usta bulmak zor. Tam anlamıyla usta bulmak zor. Çünkü parçalanması ve tekrar dizilmesi çok zor şanzımanlar. İçlerindeki kavramalardan dolayı tek tek sökülüp bu balataların tek tek değiştirilip tekrar dizilmesi gerekiyor. Yani çok uzun ömürlü olmalarına karşın eski araçlarda bunun yapılması biraz bilen insanlar tarafından yapılması gerekiyor. Ama çok uzun yıllar mesela 80 model araçların yeni yeni şanzıman arızası çıkardığı söyleniyor. Bu yönde en dayanıklı ve en güzel vitese sahip olan araçlar elektrikli araçlar.
Neden diyeceksiniz? Elektrikli araçların bir şanzıman ihtiyacı yok. Bir şanzımanları da yok. Tamamen elektrikli araçlardan bahsediyorum. Hibrit araçlardan bahsetmiyorum bu arada. Tamamen elektrikli olan araçlar zaten motor devirleri çok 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 üste çıkabildiği için ve çok kuvvetli torklar oluşturdukları için trifaze motor, Tesla'nın keşfettiği. Tesla'nın keşfettiği derken Tesla firmasından bahsetmiyorum. Nikola Tesla'dan bahsediyorum. Nikola Tesla'nın keşfettiği bu trifaze, 3 fazlı AC motorlar, güçlü torku sıfırdayken 800 Newton tork üretebilen, 900 Newton, 1000 Newton tork üretebilen bu AC motorlar şanzımana ihtiyaç duymuyor ve bu motorlar direkt lastiklere bağlı olarak çalışıyor. Çünkü hani çok üst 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 devirlere çıkabiliyorlar. Bu nedenle bir aktarma organına ihtiyaç duymuyorlar. Biz neden biraz gaz veririz motora? O hani tork değerini 2000 devirlerde, 2500 devirlerde o torkun en kuvvetli olduğu devirlere çıksın. Debriyajdan ayağımızı kaldırdığımızda o güçlü motor aracı hareket ettirebilsin diyoruz. Ama bir AC motora elektrik akımını verdiğiniz anda zaten atıyorum 800 Newton torku varsa 800 Newton torkla başlıyor. İçten yanmalı motorlardaki şöyle işte devire göre artan ve tekrar azalan bir ivme yok. Yani tam tepe noktasını yakalamanız gerekmiyor. Çünkü direkt böyle başlıyor tork çizgisi. Bu nedenle aktarma organı istemiyor, gerek duymuyor elektrikli araçlar ve onlarda da şanzıman kullanılmıyor. Kısaca dilim döndüğünce şanzımanlardan bahsetmeye ve sizlere de anlatmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.